Filmi Temel Sümela'nın Şifresi Yeniden'le izleyiciyle buluşan AlperKul, Bloomberg HT ekranlarında yayınlanan Ece Saruhan'la Oyuna Devam programının konuğuydu. AlperKul son filmi Temel Sümela'nın Şifresi Yeniden'in yola çıkış öyküsünü anlattı.
Biraz daha bu Temel ve Dursun'u günümüzde yaşasalardı tabii ki Trabzon o civarda yaşıyor olacaklardı. Ve o farklı bakış açısıyla günümüzde ne gibi bir farkındalık yaratırlar ya da farklılık içerisinde bulunurlarla ilgili bir gıdıklama oldu bizi. Yazarımız Yılmaz Okumuş'la birlikte. Onun üzerine odaklandık biraz daha.
Başarılı oyuncu Temel karakterini canlandırmayı sevdiğini söylerken filmin kadrosundan da bahsetti.
Cesur bir karakter, bir figür, farklı düşünüyor. Enteresan bir adam, telleri farklı bağlanmış, herkesten farklı düşünen bir adam. Onu oynamak tabii ki çok keyif veriyor. 31 Ocak'ta vizyona girdik. Öykü Gürman Fadime'yi oynuyor. Adem Yılmaz bizim Dursun'umuzu oynuyor. Babam Salih Kalyon dediğim gibi Şinasi Yurtsever Mido karakterini oynuyor.
Bir kuş. Bu bir uçak.
La bu bir Temel.
La bu ne yapay?